Bugün burada şirketimizde beş ve on yılını tamamlamış çalışanlarımızın başarılarını takdir etmek ve kıdemlerini takdim etmek üzere toplanmış bulunuyoruz.
Merkezimizden gelen sayın yönetim yöneticilerimiz, yönetim kurulu üyelerimiz ve e, İzmir'den değerli e, Ege Bölge ekibim. Hepiniz hoş geldiniz. Yani bütün kahvaltılarda hep söylenirdi, üç kişiyle başladık. Şu anda <laughs> iki yüz kişiye geçmiş durumdayız. Buna ben de uymuş oldum.
Arkadaşlar, altınıza adam yetiştirin. Altınıza adam yetiştirin. Ben İzmir'deki arkadaşlardan son derece her yerde gururla bahsederim. Bakın, genel müdür yardımcınız vardı, burada gitti ama servis mükemmel çalışıyor. Niye? Ekip çünkü kuvvetli.
Sürdürülebilirliği nasıl kılabiliriz ve geleceğe nasıl hazırlanabiliriz? Bunun çabası ve gayreti içerisindeyiz.